Bana birini sormuşsunuz.
Desek de.
Demiştiniz ki işte Ersun Yanal'la ilgili demiştin ki yarım kalan aşkları tüketmek lazım. Acaba Vitor'da öyle mi? Vitor'da aşk yoktu bir kere. Yani öyle yarım kalmış bir aşk yok.
Hı. Vitor mantık evliliğiydi. Değil mi?
Yarım kalmış bir aşk yok yani. Hadi gel bir daha deneyelim. Eksi yani kimseyi bulamayınca telefon rehberinden eksi aramak gibi bir şey bu. Bir kere onu söyleyeyim. İki, aşktan meşten bahsediyoruz. Bak bütün erkek kardeşlerime buradan abi tavsiyesi.
Bomba patlayacak şimdi, evet.
Kadınlar aşk bitince terk etmezler. Umut bitince terk ederler. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bir kadın size bağırıyor, çağırıyorsa, kavga ediyorsa iyi bir şeydir o. Senden hala ümidi vardır demektir o. Gitmek istemiyordur yani. Susuyorsa, tamam diyorsa, kopmuşsa şey çok yakındır, ayrılık.
Ayrılık.
O yüzden umut bitti, Ali Koç'a dair umut bitti.
Çok güzel bir laf etti ha.
Ben en çok ona üzülüyorum.
Ayrılık.
Giremedin neden gönül yoluna, böylesi sevdayı feda ettin. Benden yana olan kalsın yanına, ben sana hakkımı helal ettim. Bilemedin değer aşkın uğruna, böylesi bir kalbi heba ettin. Benden yana olan kalsın yarına, istemem hakkımı helal ettim.